Çareyi kullanalım Ozan abi.
Ya gelir köpeğim, merak etmeyin, köpek gelir. Çek abi, bravo. Aferin. Bravo.
Evinde bir yangın çıktı.
Abi bana ne ya? Bana ne abi?
Akşamlar.
Hayırdır ya evin önünde?
Yok, geçerken gördük o yüzden.
Ama ya evin önü burası artık, geçerken falan değil, orada oturuyorsunuz, bekliyorsunuz. Evin önü burası, ayıp ediyorsunuz biraz artık.
Nasılsınız?
Abi röportaj falan yapmayacağım evin önünde sizinle.
Sadece ne halinizi hatırınızı soralım dedik.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Diziyi soralım. Dizi nasıl gidiyor?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok iyi gidiyor.
Cem Bey'in yeni birlikteliğini sorsaydık neler diyeceksiniz?
Abi çok ayıp değil mi ya kapının önüne gelip böyle yapmak?
Ama genelde yaptığımız şey bu yani bu.
E yapmayın abi genelde o zaman. Yapmayın, ne olur yapmayın. Evin önü burası. Ev burası.
Tamam Ozan Bey. Tamam, kızmanıza gerek yok sadece.
Ama yani kapının önünde olur mu bu ya? Ev burası ya. Bir kapat abi kamerayı. Lütfen kapat abi kamerayı.
Kapat.
Kaydı da kes abi. Abi bu. Ya hala kayıttasınız.
Yok yok. Çık çık.
İyi akşamlar.
Köpeği gezdirdik. Sohbet edelim dedik abi, gördük hazır hiç yani takip falan bir şey değil, gördük köpeği.
Abi evin önündeyiz ya.
Kusura bakma abi. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim de neden buradasınız abi?
Yok biz geziyorduk inanın. Yani bir şey değil.
Tamam peki abi, geziyorsunuz, tamam iyi.
Siz de herhalde köpeği gezmeye mi çıkardınız?
Evet evin önündeyim abi.
Nasıl gidiyor abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz abi. Dizi nasıl gidiyor abi? Tepkiler nasıl?
İyi gidiyor maşallah, iyi gidiyor.
Reytinglerde memnunsunuz.
İyiyiz maşallah.
Süper, tamam abi, seni rahatsız etmeyelim daha fazla.
Tamam, çok teşekkür ederim abiciğim. Hadi iyi akşamlar.
Sen var abi, sağ olasın. Ozan Bey, son olarak Cem Bey ile Serenay Hanım ilişkisi hakkında konuştunuz mu, hiç gördünüz mü siz?
Abi bilmiyorum abiciğim. Hadi iyi akşamlar.
Ozan Bey iyi akşamlar. Tolga Arkadan
Oğlum nereden çıktınız ya?
Yanınızda bir hanımefendi vardı Ozan Bey, onu sorsaydık. Ozan Bey birkaç kelime alalım mı? Nasılsınız?
İyi akşamlar, nasılsınız?
Akşam yemeğinden çıktım sanırım.
Hı-hı.
Keyifler nasıl efendim?
İyi sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Yanınızda bir hanımefendi vardı. Onu bir sorabilir miyiz acaba Ozan Bey?
Kimsin? Neye soruyorsun? Neyi soruyorsun?
Gazeteci olarak.
Neyi soruyorsun?
Ya yeni ilişkinin başladı, ondan bilmek istedik.
Ya ne alakası var ya? Üf. Ellerimizde gördüğünüzde. Hadi tamam, almadınız bir görüntü.
Teşekkür ederiz.
Hadi iyi akşamlar. Yosuncuğum geldi araba.
Bayağı bir kalabalık kaldı yine. Eğlendiniz. Nasıl
Ya hadi biz.
İlişki nasıl gidiyor? Onu konuşalım.
Ya siktir git.
Ya salak salak kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular soruyorsun? Ya bir dakika abi. Bir dakika durun bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ya bir dakika bana bıraksana abi.
Bırakalım. Ne yapacağız?
Oğlum bak. Oğlum bak. Normali bunun nedir biliyor musun? Ozan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İlişkiniz kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Bir dakika, kaç yaşındasın sen?
Ozan Bey hemen kalabalık bir sorduk birisi.
Hayır, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle.
Yaşın Yaşın ne alakası var?
Hayır, yaşını söyle bana. Kaç yaşındasın sen?
Kötü bir soru sormadık ki.
Hayır, kaç yaşındasın sen?
Ozan abi.
Kaç yaşındasın?
Söyle sen de bir cevap ver. Hep sen soruyorsun.
Söyle, kaç yaşındasın sen?
Tamam hadi söyle.
19 yaşındayım.
19 yaşında. Tamam.
Dalayarak. Böyle mi sorulur bu? İlişkiniz nasıl gidiyor? Ben sana soruyor muyum ki kimi sikiyorsun diye? Soruyor muyum?
Hadi.
Hani ne kadar aptal aptal konuşuyorsunuz ya.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Ben, şimdi şöyle yazacaklar.
Hadi gel. Tamam.
İçkiliydi bilmem ne falan. Bir dakika abiciğim, böyle bir şey yok.
Tamam tamam.
Bir dakika dur ya, Allah Allah.
Tamam oğlum ama bak.
Niye sarhoş muamele?
Sarhoş değilsin.
Ya bir dakika. Ozan.
Ya Feridun abi.
Tamam gel gel. Ya abi ne kadar aptal aptal sorular bunlar ya.
Gel abi. Gel gel.
Hadi.
İlişkiniz nasıl gidiyor?
Hadi.
Amcık ağzı sen kimsin lan? 16 yaşında bir tane adamsın.
Hadi tamam tamam. Saygı alın.
Sen kimsin lan?
Gel alalım. Saygı yardım et.
Sen kimsin abi? Sen kimsin?
Gel.
Ya geri zekalılar ya. Ya bu kadar aptal bir soru olur mu? İlişkiniz nasıl gidiyor? Ya ama ne ben sana soruyorum ya.